Bizden ayrıldı.
Etti.
Şu an ekibi kurduk. Ve o sene, o yaz şeyde çalıştık. Altın Yunus'ta çalıştık.
Hı hı.
Onun peşinden İstanbul'a geldikten sonra Pera Palas'ta devam ederken işte orkestrayı biraz geliştiremedik. Çünkü tek piyano iki solist çalışıyor. Onun peşinden hemen Gökçe'yi, sevgili Gökçe'yi, Önder abi konservatuvardan yeni mezun olmuştu. Onu aldık yanımıza.
Serçeniz.
Küçük serçemiz.
<laughs>
Sonra baktık daha talep de var, altyapı lazım dedik. Korkut arkadaşımız geldi davula. Nezih, o da bir caz kontrbasçı.
Hı hı.
O geldi kontrbas çalmak için. Daha sonra Atıl'dan ayrıldıktan sonra bir süre Neco ile çalıştık. Neco geldikten sonra işte Veysel de geldi davula. <coughs> Korkut perküsyona geçti. Sonra Veysel sırasında Muzaffer Uludağ da geldi. Kendisi de Türkiye'nin Tom Jones'u dediğimiz.
Kesinlikle evet, müthiş bir ses.
Arkadaş.
Zaten bizim sevgili izleyicilerimiz yakından tanıyorlar. Daha önce Karadeniz TV Pazar Yıldızları programında ve Sahne İstanbul'da da ayrıca konuğumuz oldu kendisi.
Evet.
Yakından tanıyor izleyicilerimiz. Gerçekten müthiş bir ses.
Evet. <laughs> Kendisi Türkiye'nin Tom Jones'u.
<laughs> Kesinlikle.
Tabii daha sonra Neco ayrıldıktan sonra Neco'yla belli bir süre beraberdik.
Hı hı.
Cihan Ünal aramıza katıldı. Suat'ın bir başka projesi de vardı. Menopoz diye bir başka yine Las Vegas'ta yaptığı bir şovu yapmak için. O şov vasıtasıyla Suna Peküs, yani Suna Yıldızoğlu da aramıza katıldı.
Yıldızoğlu, evet.
Aslında bu şov için gelmişti Suna ama tabii o şovun şu anda şeyi geciktiği için.